Dizi dünyasında son günlerde konuşulan en büyük bomba Ozan karakterinin sette verdiği sürpriz kararla ortaya çıktı. Söylentilere göre Ozan artık "Yeter, ayrılıyorum" diyerek seti ve bazı sahneleri tamamen geride bırakmayı düşündü. Set çalışanları çekim sırasında karakterin hem duygusal hem de profesyonel anlamda oldukça gergin olduğunu iddia ediyor. Alya karakteriyle olan sahneler sırasında yaşanan gerilim izleyicinin dikkatini çekmiş durumda. Ancak tüm bunlar kulaktan kulağa yayılan söylentilerden ibaret. Sosyal medyada fanlar Ozan'ın ayrılık kararının nedenlerini tartışıyor. Bazı kaynaklar karakterin yeni sezon için planlanan projelere dahil edilmemesinden dolayı hayal kırıklığı yaşadığını iddia ediyor. Setten gelen dedikodulara göre Ozan'ın sahnelerdeki enerjisi düşmüş ve bazı sahnelerde replikleri unuttuğu gözlemlenmiş. Ancak yönetim ve senaristler tüm bu söylentileri kullanarak izleyici ilgisini artırmayı başarmış. Alya karakteri açısından da durum dramatik. Söylentilere göre Alya, Ozan'ın bu ani kararı karşısında şaşkın ve üzgün, set arkasında uzun uzun düşüncelere dalmış. İddialara göre Alya'nın bazı sahnelerde gözyaşlarını tutamadığı ve set çalışanlarının bunu fark ettiği aktarılıyor. Tüm bunlar sadece dedikodudan ibaret, resmi bir açıklama yok. Setin diğer oyuncuları ve ekip Ozan'ın ayrılık kararıyla ilgili çeşitli tepkiler vermiş. Bazıları projeye devam etmesini isterken bazıları "Belki de bu bir stratejidir" diyerek durumu yorumlamış. Söylentilere göre bazı sahneler tekrar çekilmiş, karakterin yerine geçecek başka isimler üzerinde düşünülmüş, ancak bu da tamamen set dedikodusu. Ozan'ın ayrılık kararı dizinin senaryosunu da etkilemiş. Söylentilere göre senaristler karakterin projeden ayrılmasını dramatik bir şekilde ekrana yansıtacak sahneler eklemiş. Bu sahneler Alya ve diğer karakterlerle olan ilişkilerini yeniden şekillendirecek şekilde kurgulanmış. İzleyici sahneleri izlerken hem karakterlerin duygusal yoğunluğunu hem de setten gelen dedikoduları çözmeye çalışıyor. Sosyal medya yorumları fanların merakını iyice artırmış. Ozan neden ayrıldı? Yeni projede olacak mı? Alya ve Ozan sahneleri nasıl etkilenecek? Gibi sorular gündemde. Kulis dedikoduları izleyiciyi sürekli ekrana kilitleyecek şekilde sızdırılmış. Ancak tüm bu iddiaların doğruluğu bilinmiyor ve resmi bir kaynak yok. Gelecek haftalarda Ozan'ın ayrılık kararıyla ilgili gelişmelerin nasıl sonuçlanacağı büyük bir merak konusu.
Söylentilere göre bazı sahnelerde karakterin setten ayrıldığı ve Alya'nın tepkilerinin dramatik şekilde işlendiği iddia ediliyor. Tüm bunlar dizinin dramatik yapısını ve izleyici bağlılığını artıracak şekilde kurgulanmış. Setten gelen son bilgiler Ozan'ın ayrılığının dizideki diğer karakterleri de etkileyeceğini gösteriyor. Söylentilere göre bazı sahneler yeniden çekilmiş, karakterler arası ilişkiler yeniden yazılmış ve sosyal medya etkileşimi artırılmış. İzleyici sahneleri takip ederken hem dedikoduların etkisiyle hem de senaryonun sürprizleriyle heyecan içinde. Setten gelen en yeni söylentiler, Ozan ve Alya arasındaki ilişkinin dramatik bir şekilde alevlendiğini gösteriyor. Söylentilere göre karakterler sahneler arasında birbirlerine daha yakın davranıyor ve bu durum setin enerjisini tamamen değiştirmiş. İzleyiciler sosyal medyada aşk mı yoksa rol mü sorusunu tartışıyor ve her paylaşım yeni spekülasyonları beraberinde getiriyor. Kulis kaynakları Alya'nın Ozan'a bakışlarında artık farklı bir derinlik ve tutku olduğunu iddia ediyor. Ancak tüm bunlar sadece kulaktan kulağa yayılan dedikodular, resmi bir doğrulama yok. Set çalışanlarının aktardığına göre bazı sahnelerde Ozan ve Alya'nın göz göze geldiği anlarda gerilim o kadar yoğun ki diğer oyuncular ve ekip üyeleri bile bunu fark ediyor. Söylentilere göre bu sahneler dizinin yeni sezonundaki aşk hikayesini tamamen yeniden şekillendirecek şekilde kurgulanmış. Bazı kaynaklar karakterlerin bu sahnelerdeki romantik etkileşimlerini oyunculuk mu, gerçek duygular mı sorusuyla yorumluyor ve bu tartışmalar sosyal medyada adeta patlama yaratıyor. Dizinin senaristleri Ozan'ın ayrılık kararıyla birlikte Alya ve karakterler arası ilişkileri yeniden yazmış. Söylentilere göre bazı sahnelerde Alya, Ozan'ın projeden ayrılacağını öğreniyor ve sahnelerde gözyaşlarını tutmakta zorlanıyor. Bu dramatik anlar izleyiciye hem aşkı hem de kayıp duygusunu yoğun bir şekilde hissettiriyor. Setten gelen bilgiler bu sahnelerin bazı çekimlerinde ekstra duygusal yoğunluk yaratmak için oyuncuların sahne öncesi hazırlıklarının artırıldığını iddia ediyor. Sosyal medya Ozan ve Alya arasındaki bu dramatik aşk hikayesini günün en çok konuşulan konusu haline getirdi. Fanlar her sahneyi analiz ediyor ve bu aşk gerçek mi yoksa sadece senaryonun etkisi mi diye tartışıyor. Söylentilere göre bazı sahnelerde karakterler arasında beklenmedik romantik jestler ve dramatik bakışmalar var ve bu da setin enerjisini yükseltiyor. Sizce neler olacak?